İngiltere'de artık telekomünikasyon alanında Türkçe hizmet veriliyor. Detayları arkadaşımız Altan Aktürk sizler için araştırdı.
Boots high and
İletişim ve teknolojinin iş yaşamındaki büyük etkisi artık kaçınılmaz. Bu alanda iş yerlerinin karşılaştığı sorunlar ve ihmaller neler? İşin uzmanından dinliyoruz.
interest in the concern.
Sevgili Londra Mahallesi seyircileri, bu hafta yine telekomünikasyon hususunda sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Yanımızda sevgili Cenap Bey var. Cenap Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Siz tabii e, mevcut bulunmuş olduğunuz iş yerinde e, satış müdürü olarak çalışıyorsunuz. Yani daha çok sahadasınız. Peki sahada X bir iş yerine gittiğinizde ne gibi sorun ya da sıkıntılarla muhatap oluyorsunuz, karşı karşıyasınız? Biraz bunlardan bahseder misiniz bize?
Evet, kesinlikle. Sahaya indiğimiz zaman iş yeri sahibi, e, internet ve telefon kullanan kişi çoğunlukla iş yerindeki paypoint'i, e, loteri makinesi, alarm sistemi, kart makineleri line üzerinden ya da internet üzerinden çalışıyor. Ve bu makinelerin yani e, yani iş dünyası açısından ya da bir offline ya da bir market, süpermarket açısından çok yani e, yaşamsal bir önemi var. Önemi olan makineler. Çünkü iş yeri bunlar üzerinden yürüyor. Bunlar üzerinden dönüyor. İnternet ve telefon sisteminde yaşanabilecek en küçük bir sorun e, kişinin e, saatler içinde poundlar, yani belki binlerce pound kaybetmesine sebep olabiliyor. İşte bunun için biz burada e, ki vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Diyoruz ki internet ve telefon sisteminin business'ınızda çok güçlü olması gerekiyor ve bunu, bunu iyi yapabilen firmalarla, aralarının iletişiminin iyi olduğu firmalarla yapması gerek, yapmalarını öneriyoruz. Biz bu, bu alanda kendimize güveniyoruz ve onlara en iyi sistemi, en iyisini en kısa zamanda, en doğrusunu verebileceğimize de inanıyoruz. Şöyle örnek göstereyim ben size. Diğer bir telekom firması gitmiş oraya, kendisiyle pazarlık etmiş. Ücrette yüzde yaklaşık yüzde bir kırk, yüzde bir elli, elli bir indirim sağlayabilmişler. Ama telekom, o geçtiği telekom firmasındaki telekom firmasının arasında yaşadığı, yani geçiş aşamasında iki telekom firması arasında yaşanan sorundan dolayı müşteri mağdur olmuş. E, tele, makineleri çalışmamış, kart makineleri çalışmamış, loterisi çalışmamış, e, yani paypoint çalışmamış. Bu adam yani birkaç gün içinde, bir hafta içinde belki o haftanın tekingi komple elinden gitmiş. Ve bu adam zarar üstüne zarar. Yani bundan dolayı müşteriler artık şunu da diyebiliyorlar. Güvenmediğim ya da tamamen güven, tamamen karşılarında güvenilir olduğuna inanmadıkları bir telekom firmasıyla çalışmak istemiyorlar, korkuyorlar. Daha doğrusu ne kadar verirsem vereyim, Daha fazla vereyim, iki katını vereyim ama geç, geçmeyeyim diye bir korkuları var. Biz bu burada şunu veriyoruz kendilerine. O geçiş aşamasındaki yüzde yüz güvenilirliği, geçiş aşamasındaki kendilerine olan anlık olarak bilgi akışını ve aynı zamandaki o sistemdeki prosesin step by step gidişini kendilerine bilgilendiriyoruz. Diğer firmadan, diğer firmadan bütün bilgileri alıp bizim firmamız geçiş aşamasında sadece bir hiç kesinti olmadan, hiçbir müşteri zarar etmeden, yani affedersiniz tereyağından kıl çekermiş gibi kendisini bize geçirip faturalarında yüzde elliye kadar bir indirim sağlayabiliyoruz. Bu, bu şekilde e, kendilerinin e, en sağlıklı, en doğru, en e, verimli line ve internet servisi sağlamış oluyoruz kendilerine.
Yani Cenap Bey, anladığım kadarıyla özellikle bu farklı bir telekomünikasyondan örneğin bir başka telekomünikasyon firmasına geçiş sürecini iyi hesaplamaları gerekiyor. Kar edeyim derken ciddi zararlara uğrayabilirler.
Kesinlikle katılıyorum. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Geçecekleri firmayı iyi ölçmeleri gerekiyor. Aynı zamanda geçecekleri firmalar arasındaki e, dil, yani kullandıkları dil ve iletişim şekli çok önemli. Karşılarında tamamen böyle o, o da o geçiş esnasında bütün prosesi takip edebilecek bir kişinin olması gerekiyor.
Cenap Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim bu hafta yine Cenap Bey ile beraber bilinmeyenleri konuşmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta yine farklı bir konu üzerinde konuşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. İş yerinizde internet bağlantısının zayıflığı sizi büyük zararlara sokabilir. Siz en iyisi şimdiden sisteminizi gözden geçirin. Son gelişmeleri konunun uzmanlarına danışın. Bizden söylemesi.
Quivering hands chalking the tip of his nose.